Evrenin derinliklerinde ışığın bile kaçamadığı bir canavar var. Kara delikler. O kadar güçlüler ki yaklaşan her şeyi, yıldızları, gezegenleri, hatta zamanı bile yutuyorlar. Peki ya bu karanlık devler evrenin sonunu getirebilir mi? Videomuzun konusu kara delikler. Zihin Çekirdeği kanalı iyi seyirler diler. Kara delik, dev bir yıldızın ömrünün sonunda kendi üzerine çökmesiyle oluşur. Kütlesi o kadar yoğunlaşır ki çekim gücü sonsuz gibi davranır. Bu çekim alanına olay ufku denir. Buraya geçen hiçbir şey geri dönemez. İçeride ne olduğunu bilmiyoruz. Çünkü fizik yasaları burada adeta kırılıyor. Zaman bizim anladığımız şekilde işlemiyor. Bir kara deliğin içine düşerseniz dışarıdan bakan biri için siz olay ufkuna yaklaştıkça zamanınız yavaşlar sonsuza kadar. Çoğu kara delik bizden çok uzak. Ancak gezgin kara deliklerin var olabileceği düşünülüyor. Bunlar uzayda başıboş dolaşan dev çekim tuzakları. Eğer güneş sistemimize yaklaşan bir kara delik olsaydı önce gezegenlerin yörüngeleri bozulurdu, ardından dünya devasa çekim gücüyle paramparça edilirdi. Üstelik biz bunu ancak çok geç fark edebilirdik. En ilginç teori kara deliklerin aslında başka evrenlere açılan kapılar olabileceği. Beyaz delik denilen sadece madde fırlatan bir karşıtlarının var olabileceği bile konuşuluyor. Kimileri her kara deliğin içinde yeni bir evrenin doğabileceğini iddia ediyor. Yani belki de biz başka bir kara deliğin içinde yaşıyoruz. Stephen Hawking'in dediği gibi kara delikler düşündüğümüz kadar kara olmayabilir. Onlar yok oluş değil, belki de başlangıçtır. Kara delikler evrenin en büyük gizemlerinden biri. Onlar yok edici mi yoksa yaratıcı mı? Belki de cevap bir gün insanlığın kara deliklerin içine dalmasıyla ortaya çıkacak. Ama o gün gelene kadar bu devasa gölgeler uzayın karanlığında beklemeye devam edecek. Kara deliklerle alakalı düşüncenizi yorumlarda belirtin. Birlikte tartışalım.